Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bismillahi hayril esma. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahil azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rıda nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. La havle ve la kuvvete illa billah, la havle ve la kuvvete illa billah, la havle ve la kuvvete illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Esirgiyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan, bir ve tek olan, her şeye kadir olan, Rahman ve Rahim olan alemlerin Rabbine mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Rabbimiz! Bu cuma sabahında ellerimizi kapına açtık, sana niyaz ediyoruz. Allah'ım, cuma günü duaların kabul olduğu bir gündür. Biz de sana niyaz ediyoruz. Bütün hayırlı isteklerimizi dile getirdiğimiz, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün hayırları senden niyaz ediyoruz. Bize sonsuz hazinenden ihsan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bu cuma günü hürmetine bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızdan, günahlarımızdan ve kusurlarımızdan dolayı pişmanız. Allah'ım, bu cuma günü hürmetine, Tevvab ismin hürmetine, Rahman ve Rahim isimlerin hürmetine bütün günahlarımızı bağışla. Sana hakkıyla tövbe eden, nasuh tövbesiyle yönelen kullarından eyle bizleri. Ey Rabbimiz! Dua edin icabet edeyim diye buyurdun. Yine en güzel isimler Allah'ındır, bu isimlerle dua edin diye buyurdun. Biz de Rahman ve Rahim olan isimlerinle sana niyaz ediyoruz. Her daim merhametini, rahmetini bizden esirgeme Allah'ım. Allah'ım, bize bu dünyada da rahmet eyle, ahirette de rahmet eyle. Bütün ölmüşlerimize rahmetinle muamele eyle Allah'ım.
Ey Rabbimiz! Sen bizi yoktan var edensin. Sen her şeye hakim olansın. Sen her şeye kadir olansın. Gizli ve aşikar her şeyi bilen el-alim olansın. Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, şu an hasta yatağında bu duaya amin diyen bütün mümin kardeşlerimize Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, şu anda kalbimizi daraltan, yüzümüzü kara çıkaracak, canımızı sıkacak bütün ayıplarımızdan, kusurlarımızdan bizi kurtar Allah'ım. Ey Rabbimiz, bu cuma günü hürmetine sana kulluğumuzu hakkıyla yapmayı bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, şu an yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle. Müslümanlara zulmeden zalimleri El-Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle Allah'ım. Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimize kasteden bütün düşmanları kahru perişan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, her türlü nifaktan, hasetten, kin ve nefretten, kibirden, riyadan ve her türlü sevmediğin hasletlerden sana sığınıyoruz. Ahlakımızı Kur'an ahlakı eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır. Onu hakkıyla okuyup anlayıp ve hayatımıza tatbik etmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Allah'ım, bu cuma günü hürmetine sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istediyse biz de o hayırları istiyoruz, bize ihsan eyle Allah'ım. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne tür şerlerden ve sıkıntılardan sana sığındıysa biz de sana sığınıyoruz. Bu cuma hürmetine bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, yerden gelecek afetlerden, gökten gelecek afetlerden, sağımızdan ve solumuzdan gelecek musibetlerden, kazalardan, afetlerden, bildiğimiz ve bilmediğimiz her türlü şerlerden sana sığınıyoruz Allah'ım. Bizleri El-Hafız Esman hürmetine muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rezzak, ey her türlü rızkı veren Allah'ım, senin rahmetine sığınıyoruz. Bize, sevdiklerimize, mümin kardeşlerimize, duamıza amin diyen bütün kardeşlerimize helal, bol, bereketli rızıklar ihsan eyle. Ey cömertlerin en cömerti olan ve sonsuz hazinesinden bize ihsan eden Yüce Rabbimiz, Zülcelali vel İkram esman ile bize maddi ve manevi rızıklar ihsan eyle Allah'ım.
Ey Rabbimiz! Fakirliğin fitnesinden ve zenginliğin fitnesinden sana sığınırız. Verdiğin nimetlere hakkıyla şükreden ve senin yolunda infak eden kullarından eyle bizleri. Ey Rabbimiz! Bizi razı olduğun müminlerden eyle, salih müminlerden eyle, müttakilerden eyle Allah'ım. İmanımızı kemale erdir, imanımızı kuvvetlendir Allah'ım. Ya Gaffar, ey günahları bağışlayan Allah'ım! Biz aciz kulların dergahına geldik, kapına geldik. Bizi rahmetinden ve gufranından uzak etme Allah'ım. Ey Rabbimiz! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok okuduğu şu dua ile bu cuma günü biz de sana niyaz ediyoruz. Allahümme ya müfettihal ebvab iftah lena hayral bab. Ey kapılar açan Allah'ım, bize hayırlı kapılar aç. Allah'ım, evlerimize huzur ve bereket ihsan eyle. E, birbirimizi Allah için sevmeyi, senin rızan için sevmeyi ve birbirimizin derdiyle dertlenmeyi, müminler olarak kardeşliğimizi kolay ve güzel bir şekilde yaşamayı bize kolay eyle Allah'ım. Ey Hadi, ey doğru yola ileten Allah'ım, beni, ailemi, sevdiklerimi ve bu duaya amin diyen bütün mümin kardeşlerimizi hidayet yolunda ayaklarını sabit kıl. Kalplerimizi dininden ayırma Allah'ım. Ey sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ım, bu dünyada sağlıklı, bereketli, hayırlı, güzel bir ömür ihsan eyle. Bu dünyadan ahirete göçer iken razı olduğun bir hal ile, imanı kamil ile sana teslim olan ve son nefesinde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek kelime-i şehadet ile, kelime-i tayyibe ile, tam bir iman ile ruhunu teslim eden kullarından eyle bizleri. Ey Rabbimiz! Ahiretteki hesabımızı kolay eyle, Peygamberimizin sancağı altında bir olmayı bize nasip eyle, onun Havz-ı Kevser'inden kana kana içen müminlerinden eyle bizleri, ahirette yüzü ay gibi parlayan kullarından eyle bizleri. Allah'ım, cehennemin azabından sana sığınırız, kabrin azabından sana sığınırız, ahir zamanın fitnesinden sana sığınırız, her türlü şerli insanların şerrinden sana sığınırız Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bizi her türlü nazardan, büyüden, sihirden ve her kötü şerlerden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Anne babamıza hayırlı evlat olmayı, çocuklarımızı senin rızan üzere yetiştirmeyi, eşlerimize hayırlı eş olmayı bize kolay eyle Allah'ım.
Her işimizde senin rızanı gözeten kullarından eyle bizleri. Dünyamızı ve ahiretimizi nurlandır. Bize dünyada da iyilikler ver, ahirette de iyilikler ver. Ey Rabbimiz, bu cuma günü hürmetine hasta olan kullarına şifalar, borçlu olanlara kolay edalar ve rızkımızı bereketli eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını gider, her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle. Bu cuma günü bizleri bağışlanmış olarak, günahları af olunmuş olarak bugünü geçirmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Amin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil kıst. La ilahe illa huvel azizul hakim. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. يا رزاق يا فتاح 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 جل جلاله. يا رزاق يا فتاح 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 جل جلاله. يا رزاق يا فتاح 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 جل جلاله. يا رزاق يا فتاح يا رزاق يا فتاح يا رزاق يا فتاح يا رزاق يا فتاح جل جلاله. يا رزاق يا فتاح يا رزاق يا فتاح يا رزاق يا فتاح جل جلاله. يا رزاق يا فتاح يا رزاق يا فتاح يا رزاق يا فتاح جل جلاله. يا رزاق يا فتاح يا رزاق يا فتاح يا رزاق يا فتاح جل جلاله.